Ortalıyor Weah ve top ağlarımıza gidiyor. yirminci dakikada Weah'ın attığı golle İstanbul Ali Sami Yen Stadı'nda Milan karşısında bir sıfır yenik duruma düşüyoruz.
Ne zaman biz top hatası yaparsak o zaman
Şevçenko çok çabuk gitti. Ahmet'ten koptu. Şükür. Haydi Hakan vuruyor son anda. Abbiati akıl dolu bir pas verdi. İyi yere kaçtı Hakan Şükür. Hatta ileri doğru çıktı. Atış kullanıldı. Abbiati ıskaladı. Vuruşla top ağlara doğru gidiyor. Evet, Galatasaray bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor Capon'la.
harika, harika. Hakan'ın atması gerekiyordu ama Capone kalecinin ıskaladığı bir topu çok güzel şekilde kaleye gördü.
Cunti vuruyor. Top ağlarımıza gidiyor. İşte böylesine bir hata Galatasaray yapmamalı. Çok rahat geldi Cunti.
Ve de tap
elli birinci dakika inanılmaz bir şey. Bir anda şok etti bizi.
ve Taffarel.
Weah'ın attığı golden daha bir olumsuzluk yaşıyoruz.
Çok olumsuzluk yaşıyoruz. Dikkat ederseniz ee, çok dağınık ve işte arkaya atılan toplarda Fatih'in olmaması kademeye çabuk girmemesine neden oldu.
Çok dağınık bir görüntü. Ergün. Gol! Harika bir gol! Harika bir gol! Hakan Şükür son dört dakikaya girerken yeniden umutlanıyoruz. iki iki. Beklenen buydu işte. Hakan Şükür yeniden ekranlara gelecek. Gerçekten çok güzel bir gol. Kesik bir ataktı ama çok güzel bir kafa vuruşuyla. Sonra duraklamalar da var. Neler olmasın, neden olmasın Hakan Şükür. iki iki. Karşılaşmanın seksen altıncı dakikası Hakan Şükür'le iki ikilik beraberliği yakalıyoruz. İşte bu nefis golle. Hadi Galatasaray son beş dakika dört. Ümit. Orta, Hakan Şükür kafa. Penaltı vuramıyor.
Penaltı, penaltı bu, penaltı olmalı.
Penaltı. Harika.
Verdi.
Harika. İşte istediğimiz bu. Karşılaşmanın son dakikasına girerken Galatasaray penaltıyı kazandı. Galatasaray penaltıyı kazandı. İşte UEFA yolu açılıyor. İşte UEFA yolu açılıyor. Bir başka olasılığı aklıma bile getirmek istemiyorum. Gol olsun istiyorum. Saniyeler artık. Haydi Ümit. Gol! Gol! Galibiz, galibiz. Giden maç döndü. Giden maç son dakikalarda döndü. Gerçekten yüreğimde vardı. Bir şeyler olacak diyordum ve işte onlar oldu. Harikasın Ümit, harikasın Galatasaray. Yarım kalan dansı burada yapabiliriz şimdi diyoruz. Neler diyeceksin Tanju?
Ee, ne zaman kanatlara indi Galatasaray takımı hücum gücü, farklı futbolu, gol pozisyonlarını buldu. Hakem çok yerinde bir penaltı verdi. Bu saatten sonra bu maçın gitmesi gibi bir durum yok. Artık bence Galatasaray U E F A'da diyorum.
Var.
Bitti.
Ve evet doksan dakikanın son düdük sesi.
Bitti.
İşte buraya kadar Galatasaray, Galatasaray Avrupa Şampiyonlar Ligi H grubunda son maçında dünyanın ünlü bir devini Milan'ı hem de iki kez yenik duruma düşmesine rağmen son dakikalarda attığı golle iki bir yeniyor ve bu güzelliği Türk ulusuna hediye ediyor.